Sabuna kola dökün. Bana teşekkür edeceksiniz. Para harcamayı bıraktım. Çok basit. Kalıp sabun ve rende alıp sabunu tavaya rendeleyin. Kolay değil mi? Hepsi rendelendi. Sihir şimdi başlıyor. Tencereye altı yüz mililitrelik kola ekleyin. Evet, kola. Sonra oda sıcaklığında beş yüz mililitrelik su ekleyin. Orta düşük ateşte sabun eriyene dek karıştırın. Hepsi eridi mi? O zaman ateşi kapatabilirsiniz. yüz elli mililitrelik su ve bir kaşık tuz karışımı hazırlayın. İyice karıştırıp yavaşça tavaya ekleyin. Sürekli karıştırın. Kıvamın hızla kalınlaştığını göreceksiniz. Neredeyse sihir gibi. Hazır karışımı küçük kaplara veya büyük bir kaba koyun. Kapatıp soğumaya bırakın. Acilse buzdolabına koyun. Ama gerek yok. Çabuk sertleşir. Soğuyunca elinizde ne var bir bakın. Harika bir metal temizleyici ve yenileyici. Kirli tencere, mat metaller, inatçı lekeler için biraz alıp süngerle ovun. Parlaklığa bakın. Sanki yeni gibi. En iyisi temizler ve harika parlatır. Anladınız değil mi? Evde deneyin. Metal veya alüminyum parçalarınız varsa deneyin ve şaşırın.